Evet arkadaşlar, ikinci bölüme hoş geldiniz. Eh, geçen bölümü sevdiniz galiba. Ben de ikinci bölümü çıkıyorum. Buna da on yedi like gelirse anında üçüncü bölüm. Ve evet, korkmaya hazırız şu an. Geçen bölümde korkunç bir şey yoktu ama şimdi donumuzu sıçacağız. Evet. Hazırsak başlayalım. Ee, bu konuşuyor, bunu kapat. Evet, boş yapıyor. <laughs> Evet, biraz korkuyorum. Evet, direkt hareketlendi eleman. Ben Foxy'den çok korkuyorum ya. Oha. İkincisi de hareketlendi. Şu an hızlı olmam lazım. Çok hızlı olmam lazım. Evet, burada. Foxy Reis orada. Tak, şu an tek Freddy çıkmadı. Güzel. Hızlı oynayacağım. Hızlı hızlı hızlı. Saat bir olsun, bir daha bakacağım kameraya. Hızlı oynayacağım. Tamam, o orada. Enerjiyi güzel harcamam lazım. Saat bir olması lazım. Evet, hızlı. Hızlı hızlı hızlı. Seri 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 seri. <laughs> İkisi de gitti. Geliyor. Geldi. Geldi. Gelecek. Chica Reis nerede? Sarı nerede? Sarı Chica Reis, çık ortaya. Geliyor. Hadi çık çık da çık, uzatma lan, çık ha buradan. Ananı satayım, kapat. Chica Reis. Gitti. Chica Reis. Fox abi.
Fox abi nerede? Fox abi. Fox abi. Hadi artık üç ol ya. Çok sıkıntı abi. Ölmeyeceğim lan. Adam ol. Akıllı ol. Fox Reis. Chica Reis de bizi salmıyor. Çıkacaksın mı oradan? Çık artık oradan. Çık mübarek. Çık oradan. Oğlum. Bonnie Reis. Chica Reis'den çok korkuyorum ya. Buradan gelecek o. Fox abi. Fox abi de hareketlenme yok. Ananı satayım, kapat. Donuma sıçtım oç. Ya kamerada yoktun. Hala orada. Çıktı. Bonnie bizi sal artık ya. Git ha buradan. Nerede olduğunu da göremiyorum ki. Orada. Fox abi. Freddy geliyor. Ya bir yürü git ya. Bonnie sal bizi, sal sal Bonnie. Hala orada. Gitti. Chica geliyor. Chica geliyor, Chica geliyor. Abi. Of, enerji yok. Gece dört olması lazım, yoksa kaybedeceğiz. Benim kamera Foxy'de kalsın.
Enerji kalmadı. Ananı satayım. Korktum. E Bonnie sal ya. Aa, Fox abi çıktı. Fox abi çıktı. Git git. Şş, git buradan. En çok korktuğum ya. Git buradan. Gelme. Hayvan. Ses kasmam lazım. Bu çok hızlı geliyor. Hadi kazanacağız. Saat beş olsun. O iş bende. Çıkacak çıkacak o çıkacak oradan. Oradan çıktı mı evet. Mezarımız hayırlı olsun. Abi yapma şunu ya. Ona bakmazsam çıkacak oradan, ona bakmak zorundayım. Saat beş, hadi yapacağız. Yapacağız abi. O gelmesin de abi, sıfır sıkıntı valla. Bak bu gelmezse kazanırız. Bir de çıkarız. Oradan çıkarsa mezarımız hayırlı olsun arkadaşlar. Rahmetli korku oyunu oynamayı severdi. Sen oradan çıkma yeter. Ona bakmazsam çıkacak, diğerleri nerede ya? Ananı kapat. Ananı kapat. Video selam, çıktın mı? Çıktın. Donuma sıçıyordum. Geliyor. Geliyor, çıkarıyız. Fox abi yapma. Gözünü seveyim.
Oo. Abi ben hiç bu kadar rahatlamamıştım, ciddiyim. Arkadaşlar on beş like'da devam edeceğim, on yedi like'da. Hoşçakalın, bay bay. Fox abi seni seviyoruz.